Arkadaşlar merhaba. Tam bir YouTuber girişi oldu ama e, hasta bir halimle spora gidiyorum. Ayaklanabildim. İki gündür gidememiştim. E, sesim hala kötü. Bir de boğazım da ağrıyor ama e, bir sırt günü atacağız bugün. Arkadaşımız Okan da geliyor. Çekim yapmak istedim o yüzden. Spor sonunda görüş görüşmek üzere. Erkekler arabaya binerken. Kaza yapmışlar amına koyayım dönerken. <laughs> Müziğin sesi çok açık. Çıkmayabilir sesimiz. Artık iyice YouTuber olmaya başladım. Mikrofonu da aldım abi kendime. Neyse ben ısınıyorum. Hocam burada sesiniz bitmiş miydi? Bitti. Tamam. Eskiden olsa on tane çekerdim tek sette. Ancak beş ve asılma çıkıyor. <laughs> Bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Ayaklarını da çek. Bak nasıl durduğumu görsünler. Sonra asılıyorsun böyle. Şurana acayip derecede vuruyor. Fena. Ah. Of. Aynısını sola. Ah. Huh. Isınmamız böyleydi. Kapatabilirsin. Şey diyorlardır. Yarrağıma bak. İp incecik video çekiyor amına koyayım. <laughs>
Sana da ipince diyorlar sana, bana obez demeleri lazım. Zaten öyleyim.
O gider.
Of.
Bak bir şey sıfırdan bir şey seyretmek hazır olan bir şeyden eritmekten daha zor bence.
Vurma.
O yüzden bence bu daha kolay gider yani.
Oh.
Şimdi kaç kilo şurada var mı? Bir tane yirmi. Babacım yirmileri alıyoruz. Sen çekiyorsun şu an değil mi bu arada? Tamam. Beklemece. Şu bir. Şu iki. Ah. Daha bundan iki tane daha takacağım.
Öbür taraftan takayım. Şu yirmiyi de alayım. Durdurabilirsin artık ya.
Ne?
Durdur istiyorsan. Mikrofon çalışıyor değil mi hala? Mikrofon çalışıyor değil mi?
Ne çalışıyor?
Şu şey yapalım mı? Thumbnail şeyi. Spora beş dakika gittim, beş dakikada sinirlendiler falan. on beş kilo. Evet. Şuranın başını boş bırakma sen ya.
Tamam.
Çekme çekme. Kapat. Burada eskiden olsa en az yetmiş beş kilo vardı. Şimdi elli beş var.
Şu an kaç?
elli beş var. O da zorluyor yani. Ha?
Sıkıntı kardeşim ya.
Öyle. Mikrofon çalışıyor değil mi?
Seninki çalışıyor ama ben konuşunca bir sıkıntı yok.
Anlıyor muhtemelen senin sesinde. Ya yakındayken alıyordur.
Nasıl ya?
Ya bir tane daha vardı da uğraşmak istemedim bu adamla. <laughs> Tamam tamam.
Rezillik, rezillik.
Z- zıbarma zıbarma. Şey yapma.
Bağırma ne ama.
Şımarma. <laughs> Ağzını aç.
<laughs> Şive. Sivaslı mısın ama?
<laughs> Hemen pumplandık oğlum ama.
Bakayım. Vay vay. Spor konusunda yalan söylemem.
Eskiden eskiden de iyiydik. Şimdi de fena değiliz. Bu arada bu formayla ilk defa şey yapıyorum. Spor yapıyorum şu an.
Sponsorluk mu aldın?
Chelsea severiz abi. Biz artık Galatasaraylı'dan çok Chelsea'liyiz.
<laughs> FETÖ'cü.
<laughs> Yorumlarda linç bekliyorum.
Ya ne linci ama. Kendimi linçlerim abi.
Yorumlarda...
Kendimi linçleyeceğim.
Tamam tamam dibime girme. <laughs> Oğlum tüm klip böyle olacak amına koyayım ya.
Böyle daha çok keyifli ama.
Tüm şeylerim gözüküyor. Burnumdaki tüm şeyler. Sıkayım bir de çıksın kanka içindeki pisliklerde. Ha?
Ense tıraşını çekiyorum şu an.
İki günlük tıraş bu arada.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Şey kaşlarımı da aldırdım ilk defa.
Oo. Yakın çekim alacağım.
<laughs> Fark ettin mi şey?
Fark ediliyor herhalde ya. Ben anlamam ki bunu.
Daha düzgün duruyor. Oğlum kaç senelik arkadaşım amına koyayım.
Evet. Ya kanka kaşına bakmadım <laughs> ya.
Dikkat etmedim daha önce hiç. <laughs>
Ama saç tıraşı güzel.
Şey, yedi senelik arkadaşımın doğum gününü hatırlamaya çalışırken. on bir Nisan? yirmi beş Temmuz? Aa sen sen boğaydın.
Benim doğum günüm ne zaman?
Mayıs'tasın sen.
Benim doğum günüm ne zaman?
Ben bilmiyorum mesela senin.
Ama sekiz
<laughs> Sen beni kim biliyor musun amına koyayım? Ha, sekiz ne?
Temmuz. <laughs> Ne zamanda abi?
on bir Nisan. O yüzden az önce ilk on bir Nisan dedim amına koyayım. <laughs> Birazcık dinlenelim ya, yoruldum. <laughs> Şu an yoruldum. Dinlemem lazım. Tamam amına koyayım yeter. Oğlum beş yüz saat klip çekiyor, onların boyutu sen ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
S S, S D kartı boş ver de şey indirmek zorunda kalıyorum. iPad indirmek zorunda kalıyorum. iPad'in şeyi bitiyor. Kap-, depolama alanı bitiyor.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sana koyar mı be?
Sen bunu bir set daha çek.
Tamam. Başla o zaman ya.
Az önce normal çektin değil mi? Yakınlaştırılmamış olan. Ha iyi.
Gayet iyi ya.
Güzel setti. beş yüz saat çekti. Oğlum sesim çok kötü bu arada ya. <laughs> Vallahi.
Travesti gibi geliyor abi.
Çok böyle yüksek sesle konuşmaya çalışınca da şey oluyorum. Boğazıma...
Bol bol su iç abi.
Ha. Pisleşmeyelim.
Onu kahvede yapman lazım ya. Köpürecek iyice. Bir set daha mı var?
Aynen. Bir set daha var. Ya dur bir dakika. Aynen bir set daha var. Daha ilk hareketteyiz bir de. Valla set dediğim böyle yapılır. Amına.
Uh, güzeldi.
Bayağı ağır gibi duruyor. Kaç kilo?
Ben normalde yetmiş beş yapıyorum. Gene bak. Şu an, şu an elli var.
Şu an kaç?
Aynen elli var.
elli iyi abi ya tek el için.
Fena değil.
Fena değil mi? Fena değil mi ya?
Oğlum tek elle yetmiş beş yapıyordum.
Gel yarın bizim dükkanda amel olarak
<laughs> Oh. Kombinimizi çek ya. Bugün kombin adamız. Kombin adamız bugün. Spor kombin adamız. Jordan'larımız. Güzel ya. Bu, e, şu an bir, bir şey diyeyim mi? Toplamda dört tane Jordan'ım oldu. En severek aldığım oldu. Şeyden daha iyi. O maviden daha iyi olduğunu düşünüyorum hatta.
Mavi hatırlamıyorum bile ya.
Bir, iki defa falan giydim onu ya. Ah. Çok yoruldum. Bitti. Bitenzi. Uf. Bir tık acele etmemiz lazım. Yukarı çıkıyoruz bu arada. Gel. Gel kardeş. Burası... <laughs> Gel gel. Burası zumba alanı. Gel. İnsanları alma. Heh. Tamam, şova gerek yok. Sinematik çekime gerek yok. Gel. Gel gel. Ha gel oğlum. beş yüz saattir <laughs> uzun uzun çekiyor. Siyah bar nerede? Siyah barım nerede? Yok. Kan Aa burada. Ben o ipe tırmanamam ya.
Niye?
Kanka.
Anladığım kadarıyla değilsin.
Ben siyah seviyorum.
Oğlum daha bunu kaldıramıyorum.
Ben siyah seviyorum.
İşte burada göt çekebilirsin. Şöyle yapardım. Biraz daha geniş tutmam lazım. Heh. Bu biraz daha şöyle buraları iyice vuruyor. Geniş tuttuğum için şöyle. Oh. İyi yoruldum. Hastalıktan ama ya. Huh.
Düşünüyor da.
Çok şey düşünüyorum.
Şunu beğendim.
Şey bu. Neydi onun adı? Mulet artı e, tas kafa karışık.
Tas kafa mulet.
Aynen.
Sarmadı ya tas kafa deyince.
Ama öyle yani. Yapacak bir şey yok. Bir de işte bizi şöyle önden çek.
Boydan çekeyim mi?
Şey video kapağı olsun. Boydan çekme ya. Yakından al şöyle. Şey yani bak şuramdan olsun. E, kapak fotoğrafı çıkabilecek bir şey.
Biraz daha sırt. Anime sırtışı yap.
Yeter amına koyayım. Kollarımızı şöyle azıcık kıvıralım. Kanka niye acaba? Işığı yukarı çek. Niye acaba kanka? İyi çıkıyor mu? Şöyle biraz arka çaprazdan çekersen güzel olur. Çok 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 değil, çok değil. O kadar abartma. Abartma o kadar. Kanka ön koluna çıksın. Olay orada zaten şu an. Ha ha iyi o mesela. Yok. Çıkmadı artık. Neyse.
Uf, bileklerime çok vuruyor ya. Tamam. Omuzdan kaldırıyorum artık.
Hastalıktan dolayı. Hasta olmasan belki daha rahat olur.
Baba yeter ya.
Kafi.
Kafi. Arkadaşlar görüşürüz. Çok hasta olduğum için performans gösteremedim çok fazla. O yüzden artık kapanış. Güzel videoydu. Teşekkür ederiz Okan Sungur.
Ne demek ne demek her zaman.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.